Evet, güzel Karadeniz'imizin hırçın dalgaları arasında güneşin batışı, mükemmel bir manzara. Mugoda sahilinde akşam üzeri çok güzel bir zaman. Kızımız denizde, dalgalar arasında, orada bakın dalgalar arasında Kevser ve çok güzel bir manzara arkadaşlar. Karadeniz deyince aklımıza zaten dalga gelmesi lazım. Dalgalı sular. Ama her zaman böyle değil. Sabahtan çok durgundu arkadaşlar. Bu sular akşam üzeri rüzgar çıktı. Rüzgar çıkınca dalgalandı. Ama bugün su sıcaklığı çok yüksek. Çok sıcak Karadeniz. Her zaman böyle olmaz. Temmuz ayındayız. Bu ayda büyük bir ihtimalle sürekli böyle sıcak gidecek. Bakın, Türkiye'nin her yerinde böyle güzel manzara bulamazsınız. Deniz, büyük bir kumsal arkadaşlar. Büyük bir kumsalımız var. Ve burası da o kadar fazla büyük kumsallardan değil. Bartın, Zonguldak arasında böyle çok büyük kumsallar var. Ve ormanın yeşilliği, ıhlamur ağaçları, kayın ağaçları bu şekilde arkadaşlar. Yeşil ile mavinin birleştiği yer. Ve şu anda şu manzaranın güzelliği. Dünyada belki çok az göreceğiniz manzaralardan bir tanesi. Bakın. Güneşin batımı, deniz, kumsal ve orman. Bakın arkadaşlar. Bu kadar güzel. Şöyle bir yaklaşalım.
Karadeniz. Mugada sahili arkadaşlar. Bu sahilde birçok yerde olduğu gibi fazla çıplaklar görmeniz pek mümkün değil. Burası genellikle ailelerin geldiği bir yer arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Mugada sahili. Çok güzel bir manzara. Bakın. Son olarak şöyle bir çekelim. Güneş batmak üzere batmış. Şimdi daha güneşin bir ucu yukarıdaydı.